Selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size iki yüz elli metrekarelik bir arsa tanıtacağım. Villa imarlı arsamız arkadaşlar. İnşaat yaptığınız takdirde dört artı bir geniş odalara sahip bir villa çıkıyor. Arsamızın denize uzaklığı arkadaşlar bir kilometre. Bu da araç ile üç dakikalık mesafe, yayan giderseniz ise on altı dakikalık mesafe yapıyor. Burada bu bölgede satılık aynı projeye sahip villalarımız da var. Villalarımızın fiyatı sekiz milyon dört yüz bin T L. Bu arsamızın fiyatı arkadaşlar üç milyon iki yüz bin T L. dört buçuk milyon da güzel kaliteli malzemeler kullandınız diyelim. İnşaatına yedi milyon yedi yüz bin T L'ye geliyor. Yani hazırda olan villadan daha ucuza mal edeceksiniz ve bütün malzemeleri istediğinize göre seçeceksiniz. Kalitesi, rengi vesaire. Güzel bir fırsat. iki yüz elli metrekarelik arsa üç milyon iki yüz bin T L. Bu fiyattan da pazarlık payımız var. Bu arsanın ayrıntılı kısmına ulaşmak için aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz ya da YouTube arama butonuna Erdi Balci yazdığınız takdirde ayrıntılı video kısmına geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Alıcısına hayırlı olsun. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.